Tek istisna hayrı iyiliği istemektir. Kevser, bir önceki sure, hatırladınız değil mi? Ne demekti? Çok hayır. Çok hayır. Kevser çok hayır. Kevser insanlar, ebter insanlardan bahsetmiştik, hatırlıyorsunuz değil mi dostlar? Hayırlarda yarışınız. İyi için çokluk kınanmıyor ki. Evet, çok hayır isteyebilirsiniz, çok iyilik isteyebilirsiniz. En çok yenilenebilir enerji, en çok adalet, en çok insanlık istemekte ne kusur olabilir ki? En çok hak hukuk istemekte ne kusur olabilir ki? En adil biz olsaydık, en hukuk yürür biz olsaydık, en efendim insanlık sahibi biz olsaydık, en ahlaklı biz olsaydık, en çok hayır ve iyilik kınarır mı hiç? Onun için her çok kınanmıyor. Böyle bir şey yok. Çokluk tutkusu demiştim, geçiyorum.